İyi akşamlar dostlar. Sermaye Piyasası Kurulu Bülteni iki bin yirmi üçe seksen yirmi bir Aralık iki bin yirmi üçte yayınlandı arkadaşlar. Peki baktığımız zaman neler gözüküyor? Bir defa halka arzımız yok. Onu söyleyelim. Bu hafta halka arzı yok. İkincisine baktığımız zaman beş tane hisseye sermaye arttırımı olarak karşıma çıkıyor ama bunların arkadaşlar iki tanesi bedelli, bir tanesi bedelsiz, iki tanesi de tahsisli. Yani şöyle diyelim. Frigo ile Merko arkadaşlar tahsisli olduğu için küçük yatırımcıyı ilgilendiren bir durum yok. Sadece adrese belli. Ee, ne diyelim e, sermaye arttırımı söz konusu. İkincisine baktığımız zaman bedelsiz sermaye arttırımı E Y G Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş ki arkadaşlar E Y G biliyorsunuz yanlış hatırlamıyorsam bir yıl olmadan bir halka arzı şu anda gerçekleşti ve bir yıl olmadan bir e, ne yapıyor arkadaşlar? E, bedelsiz sermaye artırımı yapacak gibi gözüküyor. Orana baktığımız zaman da yaklaşık yüzde kaçtı arkadaşlar? Yüzde kırk iki miydi? Yüzde yüz kırk iki. Yüzde yüz kırk iki bir bedelsiz sermaye artırım var. Karel'de arkadaşlar yüzde yüz bedelli sermaye artırımı var. Halk Gayrimenkul'de de yüzde doksana yakın bir bedelli sermaye artırımı var. O zaman ne diyoruz? İki tane tahsisli Frigo ile Merko, bir tane e, bedelsiz E Y G Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, iki tane de bedelli Karel ve arkadaşlar Halk Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı olarak karşımıza çıkıyor. Bunun dışında başka bakacağımız bir şey var mı arkadaşlar? Yok. Hayırlı olsun diyelim. Tabii ki hisse sahiplerine, özellikle bedelsiz olanlara hayırlı olsun. Çünkü küçük yatırımcı bedelsizi genelde sever. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.